Herkese merhaba. Sizinle bugün çok güzel bir airfry lezzeti paylaşmaya geldim. Sarımsak tozuyla patates inanılmaz güzel oluyor. Ben patatesleri bu şekilde küp küp doğramayı seviyorum. Atlas için de yemesi birazcık kolay oluyor açıkçası. Hem de birbirlerine hiç yapışmıyorlar. Ne yumuşacık oluyorlar, dışı da çıtır çıtır. Küp küp doğruyorum bu şekilde patatesleri önce. Önce zeytinyağı koyuyorum. Çok az. Sonra biraz tuz ekliyorum. Biraz bol tuzlu seviyorum ben. Toz kırmızı biber koyuyorum. Bu tatlı ve işte en can alıcı yeri bol sarımsak tozu. Ya sarımsak tozu inanılmaz güzel bir şey.